Herkes yaşadığı binanın sağlam olup olmadığını araştırıyor. Binanın dayanıklılığını ölçen yöntemlerden biri de karot testi. Fakat o testi yaptırırken dikkat etmek gerekiyor. Uzmanların yapması gerekiyor. Çünkü yanlış yerden yanlış biçimde örnek alındığı zaman binanın statiği yani dengesi bozulabiliyor.
Paramparça olmuş durumda.
Bu düşük bir sonuç vermiş, düşük bir beton.
Binanız dayanıklı mı değil mi? İşte bu 10-15 santim uzunluğundaki betondan yani karottan anlaşılıyor. Ancak onu alırken de dikkatli olunması gerekiyor.
Karot numunesinin yanlış bölgeden alınması en azından binanın statiği açısından bir de eski binalarda problem yaratabilir.
Herkes yaşadığı apartmanın depreme dayanıklı olup olmadığını araştırmaya başladı. O yüzden de en kesin bilgiyi veren karot testine olan ilgi arttı.
Karot alınırken taşıyıcı kolonlardaki ya da perde duvarlardaki demire kesinlikle zarar verilmemesi gerekiyor. Yani karotun içinde demir olmaması lazım. Bunun için de işlemin yapılacağı yerde önce röntgen çekiliyor ve ardından da nerede demir var o tespit ediliyor.
Binanın statik mukavemeti açısından demir donatının önemi olduğu için onu mümkün olunca zarar vermeden sadece içerisinden beton dayanımını ölçeceğimiz beton numunesini almak için bu çalışmayı yapıyoruz.
Karot demirin en seyrek olduğu yerden orta kısımdan alınıyor. Alınırken de tek seferde demir kesilmeden alınması gerekiyor. Çünkü eğer içinde demir olursa betonun dayanıklılık kalitesi doğru çıkmıyor.
Numuneyi orta bölümden alma sebebimiz taşıyıcı elemanların maruz kaldığı yükün en az olduğu bölge olması sebebiyle.
400 metrekare oturum alanlı binalarda her kattan 3 karot numunesi alınıyor ancak bu rastgele değil.
Her kattan farklı kolonlara, farklı taşıyıcılara denk gelecek şekilde alıyoruz.
Risk ise büyük, bunu minimize etmeleri gerekiyor.
Binanın taşıyıcı sistemleri, kolonları bir bütün halinde bu yükü taşımak üzere hesap yapıldığı için dengeli halde biz bu numuneyi almayı tercih ediyoruz.
Yani binanın dengesi bozulabilir. Bu da depremde çökmesine neden olabilir.